Herkese yeniden merhaba, ben Simge. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir yılbaşı makyajı önerisiyle geldim. Umarım bu videoyu beğenerek izlersiniz. O zaman makyaja başlayalım. Şöyle bir bazla nemlendirdim yüzümü. Fondötenle başlayacağım. Normalde yaptığım bir şey değil. Daha önce de söylemiştim videomda ama yüzümün böyle daha parlak gözükmesini istiyorum. L'Oreal Infallible kullanacağım. yüz yirmi numarası şöyle. Zaten makyajım yoğun olacak. Lok lok lok. Burnuma direkt fondöten uygulamadım. Çünkü burnuma e, fondöten getirdiğim zaman, yani bir kalıntı şeklinde, o böyle pul pul dökülüyor benim burnumda. O yüzden burun ve şu burun kenarlarıma direkt fondöten uygulamıyorum. Fırçada da elimde kalanları böyle üzerinden geçiyorum. Şimdi gözaltı kapatıcısına geçelim. Bu markayı şimdi göstermeyeceğim çünkü memnun kalmazsam diye. Şöyle yoğun sürüyorum. Şimdi çok hafif bir kontür uygulaması yapalım. Belki yoğunlaştırabiliriz. Şimdi şuradaki belirgin olan hattan aşağı doğru çekeceğim. Şurada falan bitireceğim. Kontürü burada bitirmenizin bana göre bir anlamı yok. Çünkü ben bu çizgiyi şuraya kadar inmesini istiyorum. Şuradan. Dudaklarımın üst tarafına ve şu kısma ve burnumun şu çizgisine. Çünkü onu biraz inceltmek istiyorum. Şimdi göz makyajına geçelim. Bence şu renk ve bunu şu ve şununla karıştıracağım. Şu renk ve şu rengi karıştıracağım. Çok belirgin olmuyor. Belirgin olmuyor. Şu renge geçtik. Şu. İkinci renk farımızı sürdükten sonra şimdi şu rengi sürüyorum. Fırçamı alıyorum. Şu kısmı süreceğim.
Ve şu şu araya süreceğim. Bir karıştırma fırçası alalım ve bunları birbirine iyice karıştıralım. Şöyle bir baz alacağım. Oo, çok aldım. Bu bazı tam gözümün üstüne hafif. Şöyle simli bir far geçeceğim. Şu. Tam istediğim rengi veriyor. Yani şu ve şu ikisini karıştırınca istediğim rengi gayet verdi. Bunu bazın üzerine sürünce uçmuyor. Şu göz pınarlarını birazcık açalım. Açalım. Aynı far paletinden gidelim. Karıştırıyorum fırçamı. Bitiş pudrasıyla yine böyle bir süngerle üzerinden şu kadar, yani yoğun alıyorum bunu. Şimdi şuradan şöyle geçeceğim aşağıya doğru. Üzerinden böyle büyük bir fırçayla. Şimdi kaşımdaki boşlukları dolduracağım. Yine şöyle bir şöyle ince bir fırçayla. Şimdi rimelimi süreceğim ama öncesinde yüzüme çok az daha bir bronzer uygulayacağım. Bu kontür uygulamasından bağımsız. Biraz allık niyetine de kullandım. Şöyle oldu. Şimdi rimelimizi sürelim. Rujumuzu sürelim ve makyajımızı bitirelim. Kirpiklerimizi kıvıralım. Sonrasında L'Oreal Unlimited kullanacağım. Şimdi üstte bozulmalar varsa onları birazcık toparlayalım.
Şu renk bir ruj süreceğim. Makyajımız bitti. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın ve lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.